Doğdun Solin. İyi ki doğdun Solin.
Ya.
Bir tane yak, bir tane, bir tane.
Tamam, iki tane, hepsine tek tek oy seviyor üflemeyi.
Ee, ne yapacağız? Kaç kere?
Arda başını biraz
Son bir.
Şimdi.
Dilek yapın, dilek.
Ya bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Üfleyemiyor, üfleyemiyor. Beraber üfleyin. Hadi Mehmet.
Bıçağın nerede bıçağın? Bıçağın nerede?
Buradan başladık kızım. Onun pastamı verelim. Nasıl yapayım? Hı?
Çıkar onları oğlum, çıkar. Burada.
Tamam kızım sana verecek onu.
Baba bak bu dede.
Ne mi?
Doğdum.
<laughs> Türkiye Solin. Türkiye Solin dört yaşında.
Solin kaç yaşında oldu Solin? Kaç yaşında oldu Solin?
Bir kızım. Dur kızım onu sen dur gel yapma ya. Şimdi üstüne dur.
Tamam, fotoğraf çek ona, fotoğrafın pastasını kesin.
Elini bozma dur.
Git git.
Pastamı keselim.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Böcek mi? Bu büyüyor böcek oldu.
Tamam, elinle al, elinle al.
Hadi.
Pembe renkli bir şeydir.
Solin.
Kendi rengi.
Solin.
Hmm.
Yapma.
Kendine bak bak kendine bak babacığım.
Parmakla Solin, parmakla bir tane. Ha, tamam, ucundan parmakla Solin. Hepsini.
Tamam çatal getir elini yiyecek.
Ha, aferin, alkışlayın şimdi.
Tamam hadi gel fotoğraf çekilelim. Kim çekilmedi gel.
O o küçükte onu al, onu al, onu al.
Gel Pembe abla gel gel senden başlayalım.
Onu. He, küçükte daha güzel. Ha, tamam çek.
Çekilmediniz mi siz? Çekinseydiniz.
Çekilmedik. Bilmiyorum ki kim çekildi bilmiyorum. <laughs> Gel. Gel sen de böyle gel. Hani sen tek mi geldin? Yok mu? Yok Hayri.
Şimdi benim alanımı kısıtlıyorsun.
Erken geldi. Dedik bu işte.
Çünkü söyleyeyim bana bak. Bana bak bana. Bana bak ben buradayım.
Öteki tarafa geçeyim halasıyla yan yana olsun.
Hmm.
Bekle kızım bak kızım kendini tut bak düşmeyesin.
Evet. Dur ben gideyim.
Hala bilerek mi mavi giydin o uyusun diye?
Ben gideyim ben. No, işte öyle denk geldi. Ben dedim giymeyeyim, sonra dedim giyeyim ya. Daha iyi aslında mavi.
Mavi olmuş tamam
Hmm.
Ben evet, farklı.
sen Türkiye sorun daha iyi olmuş. Hadi kızım fotoğrafa bak.
Solin.
Çektim.
Hayır hayır, onu sen.
Yok onun o da
Ha, sen geç o tarafa. O daha güzel üfler bunu. Geç oraya.
bu ayrıca bir doğum günü pastası. Hadi bir tane daha üfleyeceğiz.
Onu yaklaştır ona.
Bir tane daha kutlayacağız.
Ha, onu daha güzel üfleyecek şimdi.
Hadi bir, iki, üç.
Çekin çekin, fotoğraf çekin.
Alkış.
Ha, bu daha iyi oldu bak.
İyi ki doğdun Solin.
Bir daha bir daha yakayım mı?
Durun bir tane o çilek.
Tamam. Fotoğraf çek, fotoğraf çek, çek. Çek çek. Bir tane eline bir şey olmaz, bir şey olmaz yesin. Ha, çek kızım, çek çek fotoğraf çek. Tamam. Ha.
Beklesin.
Kızda, kızda nefes kalmadı üflüye üflüye.
Yenge gelin gelin bir fotoğraf çekin hadi.
Hadi kimi çağır şeyler Hafsa yenge.
Türkan, Cihan gelin. Yenge. Gelin bir fotoğraf. Gel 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 yenge diyor. Hatıra kalsın gel gel. Yenge gel gel. Gel gel gel. Gel o zaman derin gelsin. Gel derin kızım.
Hatice, zaten merhaba hatıra hatıra.
He? Dur. Buraya mı geçeyim? Sen nereye geçtin? Cihan o tarafa gitsin o zaman. Cihan sen o tarafa git. Derin gelsin yanına hadi. Derin şey. Derin ne kadar tatlış olmuşsun. Ha Ecrin nerede? Ecrin sen de gel. Gel gel fotoğraf çekiyor bak.
Eylül telefonumu ver Eylül.
Sensiz olmaz.
Eylül telefonumu getir.
Bana bakın.
Eylül.
Ecrin. Çok güzel çıktın.
Güzel çıktı. Tamam. Hadi yenge gel.
Yenge bana bak yenge. Tamam. Başka çekilmek isteyen?
Çekildi mi komşular?
Bilmiyorum ki. Hadi gel bizi çek.
Özlem abla çekildiniz mi?
Beyler çıkarttım şimdi.
Öyle mi? Beklerken değerlendirdiniz.
Hala ben çekilem demiyor ki.
Türkan.
Halamla iki kişi bizi çek.
Bilmiyorum da zaten.
Aa, inanmıyorum kız ben.
Ne diyor?
Türkü Soli dört yaşında yazıyormuş, ben inanmıyorum.
Evet. Evet.
Anne artık keselim.
Keselim mi?
Hadi keselim.
Kestik. Kaç kere keseceğiz?
Babaya yap.
Babaya salarım.
Babaya ne? Kim dört yaşında?
Ben.
Kim elbiseni aldı?
Baba.
Kim pastayı yaptı?
Babam.
Bunu kim aldı?
Şeytan.
Hadi herkese teşekkür et.
Senin ablanlarla çekildiniz mi fotoğraf?
Çekindik. Herkes geldiği için teşekkür ederiz de.
He.
Tamam, tamam, tamam. Hadi pastaları kesin.
Anne burada beni.
Biz çekecektik Hanife.
Gel.
Dur.
Şey, pastaları keseyim mi artık?
Hayır biz Hanife ile ayrı bir fotoğraf çekecektik.
Hadi tamam çekiniz.
Hadi.
Gel. Kameraman lazım bana bir tane. Türkan gel. Hadi gel gel Umut çek.
Hadi çabuk çabuk.
Bak şey yapma böyle döndürme tamam mı? Hep bu açıdan tut.
Video mu?
Evet video video bu tamam sen. Sen sadece çek böyle insanlara git konuş onlarla muhabbet et. Röportaj yap. YouTube'a atacağız.
Ha.
Hadi çekelim. Tek bir çektirme.
Haram bir zayıf bunu da.
Biz Türkiye solisti Hanife ile çekeceğiz bir tane.
Tamam hadi gel.
Amcamın doğum günüymüş gibi çek.
Hadi çekin.
Türkiye Solid.
Yanına bir sıfır koy.
Türkiye Solin buraya gelsene Türkiye Solin.
Evet, sarı sarı.
Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
He? Güzel çekim çıkmış mı? Bak bakalım, bakacağım mı? Bir tane benim benim böyle buradan çek.
Size söylüyorum nereden abla.
Ayaklarınızı çıkarmayın.
Çıkar.
Keseriz onu.
Çektim. Işık da çok güzel vuruyor ha. Çok güzel.
Tamam.
Ha, tamam.
Tamam hadi götür.
Gel hala.
Evet Umut, Umut sen ne yaptın Umut? Bir de güzelce.
Pasta kestim zaten.
Sen sanki amatör bir telefon kameramansın.
Getireyim mi hepsini?
Hepsini getir.
Güzel mi çekiyor? Türkiye Solin.
Burası sıkışık olur, götürsene bir şey olmaz.
Türkiye Solin.
Hadi bakalım iş başına herkes. Bozma bozma bir şey olmaz.
Bozma Umut, bozma.
Kızım gel. Ne yapıyorsun?
Doğum günümü kutladım.
Ne düşünüyorsun?
Ee, gel gel babaya bak.
Gel ki doğdun. Gel, gel, gel babam bizi çeksin gel. Gel bak bakayım ablana göstereyim seni. Hadi ya. Çingene olmuş, çingene olmuş.
Mutfak ekibini çekelim yine. Misafirimiz gelmiş. Çok uzaklardan.
Evet, misafirimiz.
Bugün baş misafir.
Gel gel.
Büyük bir tane bıçak verin bana. Pastanızı ayarlayayım.
Türkan. Ne yapıyorsun?
İyi ki doğmuş Türkiye Solin diyorum.
Bıçak büyük.
Ee, Hanife.
Şu çekmeceye bakayım.
Doğum günü şeyini alalım.
Evet. Türkiye Solin seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun güzel yeğenim, tatlı yeğenim, bir tanem.
Ee, geç kalıyorsun. Yeğeni sana sabah geldi.
<laughs> Bir tanem artık bunlar büyüdüler. <laughs> Sıra sana.
Umut sen söylesen.
Türkiye Solin iyi ki doğdun.
Ee, Solin şurayı istiyordu ya.
Ee,
Tamam senin bunu sonra hayır.
teyzesi hadi bir dileğini alalım.
Ömür boyu mutluluklar inşallah.
Şunu sana vereyim mi? Doldurma görevini.
Pastayı bir yakından çektiniz mi hiç? Kesiyor şu an Türkiye söylüyor.
Şunları vereyim.
Bak pastanı kesiyor, bak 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 bak.
Türkiye Solin. Ne düşünüyorsun?
Aynen. Şunlar var.
Öpeyim seni.
Hadi Hanife sen git bir röportaj yapsana onlarla.
O elbiseye bak. Hepsiyle yapamam, bizimkilerle yapayım.
Bizimkilerle vs. Onlarla da baktım cesaret gelirse ya.
Gel buraya
Beni amcam gönderdi. <laughs> Türkiye Solin.
Güzel yaşlar olsun, sağlıkla büyüsün inşallah Hanifeciğim. Dilki hoş be, be kaza be bela be Rabbi. Her salih bخير.
Ben ya acaba dedim getirmemiş mi?
Giyen ablacığım.
Vallahi İyi ki doğmuş Türkiye Selin'im.
Ver onu bana öyle ben onu çeksene.
Nice güzel yaşlar olsun inşallah.
Derin sen? <laughs> Amca ne yaptın?
He? İkimizi çek, ikimizi çek. Hadi çık kaç şeyini.
Sen güzelsin. Vallahi sen güzelsin.
Güzel çıkıyor muyuz?
Sen akıllısın. Sen ablasın.
Evet yenge, anne.
Bir şey olursa dedim ben hemen gidemezsem adamla okul tutup en azından okulda hemen
İyi ki doğdu Türkiye Solin. İyi ki doğdu Türkiye Solin.
Ancak zaman.
Diğerlerine
Naide ablayı çek.
Onları rahatsız etmeyeyim şimdi.
<laughs> Şimdi sen kamera oraya çekip ben onu yakalayacağım şimdi.
Ha? Ha, tamam.
Naide abla bak kamerayı seni çekiyor. Bir dilek söylemen lazım. Türkiye Solin için izleyecek.
Türkiye Solin için ileride izlesin diye.
İyi okusun, yükselsin ne diyelim.
<laughs>
Kaderimiz olsun, şanslı olsun.
Kardeşini seviyor musun sen?
Allah sağlıklı büyüsün.
Amin.
Kaç bu şimdi kaç ay oldu? Yarım ay oldu, yarım yıl oldu mu?
<laughs> Olmamıştır daha bence.
Yarım ay.
Kaç aylık?
Ocakta mı doğdu? Ne zaman doğdu?
Aa, altı buçuk olmuş.
He?
Yedi de olacaklardı birkaç gün.
Ocakta mı Şubat'ta mı doğdu?
Şubat'ta mı? Şubat
Hatırlıyorum.
Bir günde ocağız.
Bir gün Ocak'ta. E senle aynı e, ay. Burç aynı mı oluyor?
Muhammed.
Muhammed Kadir Muhammed kaç şey geliyor mu? Geliyor mu? Ben göremiyorum.
Evet, gülüyor. Amca sen al, ben yardım edeyim ona.
E, dur şeye gittim çektin mi? Dur.
Sen çek.
Kim var bakayım? Kamera. Tamam. Ecil'in delini de çekeyim biraz. Delin delin bak amcaya bak. Ne düşünüyorsun Türkiye sorunuyla ilgili?
İnşallah büyüyüp okur ve üniversiteye geçer.
Aa. Nehir. Her gün senden bahsediyor bu Türkiye sorunu. Seni fazla görmüyorum ben ama her gün senin dedikodunu yapıyorsun. Her gün Nehir'den bahsediyor. Beğendin mi doğum günü kızım? Biraz sonra hediyeleri vereceğiz. Hadi kapatayım o zaman.
Aha. Nasıl sarmışlar?
Zaten açık.
Bu kim almış ona? Göster, bu kim almış? Ay ne kadar güzel.
Tamam ben attım attım tamam hadi. Ama yok, yine sen yine şarja tak telefonunu.
O da kim almış? Hala almış onu da.
Aç bakalım. Ama giymen lazım.
Evet.
Evet.
Bir şey ona aslında kaybetmedim. Ben korkudan büyük almayayım dedim. Hep büyük alıyorum.
Heh.
Taklam dedi.
Modayı geriden takip ediyoruz öyle olunca.
Ha? Büyük alıyorum dedim. Neyse bu sefer büyük almayacağım yani. Bakıyordum sanki küçük diyordum.
Aa ne güzelmiş. Kim almış kim almış?
Kim almış?
Allah.
Aa, çok güzelmiş.
Evet.
Hem bir kışlık sanki büyük. Evet dedim kışlık al.
Bakıyor ama sonra böyle atıyor. Bakıyor sonra atıyor.
E o kadar çok olunca değil mi?
Türkan'ınkini de aç.
Küçük mü hala beş altı yaş zaten bu.
E ne bileyim sanki dedim Türkiye sen küçük gelir gibi.
Yani küçük gelmez herhalde.
Gelir.
Çünkü Türkiye dört yaşına girdi.
Şey o kapalı olan ama kilo çorabı da var onun modeli.
Ha.
Bir tane de Ercan gelinki de Evet.
He, kilotlu çorabı da var. Çok güzel.
Takım diyor.
Bakalım Azize yenge ne almış. Ben de bilmiyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sürpriz, size de sürpriz.
Ay.
Aa ne güzel. Kışlık lazım olur bak.
E bir göster, bakıyor, atıyor. Geçen sene de kırmızıydı, bu sene de kırmızı.
Annem kırmızı seviyor ya.
Evet. <laughs> Öyle nasip oluyor.
Ben de seviyorum kırmızı.
Böyle bakıyor, böyle bakıyor.
Beğendin mi Türkiye
Bak, beğendin mi?
Bak bir tane daha var.
Evet.
Türkan bak yengeme de göster.
Ben şey onu alacaktım.
Hı.
Derman yakarım şey
Hala bu küçük ama galiba. üç dört yaş.
Ama bu korktum dedim, beceması büyük oluyordu bakınca.
Olur mu?
Olmaz ya.
E ya, beceması büyük olursa dedim korktum ya.
Olmaz ya.
Onun için biraz bir beden küçük aldım.
Bak.
Herkese ha.
He?
Bu ne?
<laughs> Bittiyse sıra bana geçecek. <laughs>
Bir beya baktım yenge küçük de fişi de içindeydi.
Teşekkür et yengene. Tamam o büyük gibi ya. Kaç o?
Beya o bir yaş öbüründen küçük
üç dört.
Hangisi üç dört?
bana.
Bu.
Takım değil mi?
Takım.
Evet.
Aa bak ne güzel ne güzel.
Ama dedim e, yengem bana söylemişti aldım.
O büyüğünde.
Bir büyük dedim belki büyük olur diye korkup almadım.
Bak bir tane de orada var.
Denesi.
Bir küçükse bir de.
Denetim ya. Bu sene giyer.
Burada da varmış Türkan senin var.
Bir büyüğünü mü alsam ona?
He istersen değiştirebilirim, fişi de içinde.
Kaç şunu? Tamam.
Sanki babamda bir şey daha vardı.
Hamdolsun bana.
Nereye götürdü?
Kışlıkları yok ya onun.
Ha.
Evet dedim aslında bir, bir büyük alacaktım.
Herkes elbise almış, ben elbise olmayanı vereyim bari.
Bu da çok güzel.
<laughs>
Aa.
Aa,
Ay. Rengi de çok güzel.
Lila.
Teyzesi de onları aldı.
Aa.
teyze mi almış bunları? Aa, kaç tane var?
Yüzüklerin teyzesi iki tak, bir gecelik bir takım, bir de yüzük aldı.
Aa,
Aa. Ne güzel.
bunları giyip giyip işe gideceğiz kızım, tamam?
İşe mi kışın mı?
Hayır demiyor. Tamam gideceğim.
Bunları da giyip yatacaksın.
Hadi sen de ver. Gel sıra bende, benimkini ver.
Hadi Can çeksin.
Anne bir tanesi içinden şapka çıkmıştı. O nerede?
Sana çok güzel bir hediye aldım kızım. Sürpriz. Ne?
He babayı konuşartı.
Hayır bu. Bu, bu Yeşim ablanın.
Aa.
Orkun abiyle eşi, abi Yeşim ablanın.
Yeşim abla vermiş bak. Aç bakalım.
Orada açacak orada.
Ha, sizin bir tane orası.
Ha buymuş o şapka.
Ha.
Ay çok
Ay.
Koy koy
Ay çok
güzel.
koy kafanı böyle kimse seçmiyor.
güzel.
O da benim hediyem kızım bak, o benim hediyem hadi.
Sen nasıl aceleyle açıyor?
Yardım edeyim mi?
Gel ben sana yardım edeyim.
Ben
Gel.
O yer bekle.
Vay Mert'e açsın bir şeyini yapacak.
Hayır o açsın, biraz uğraşsın.
Uğraş kızım uğraş. Uğraşacak. Ver benim elimi.
Acaba ne var içinde?
Hayır böyle kaydır kaydır
Ver ver açayım.
Yırt yırt.
kaydır onu. İpleri kaydır.
Sevgi nerede?
Tamam sadece ipini aç.
Bizimkilerini açtık. En çok Türkiye saçını çok beğendim.
Biraz heyecan olsun, hemen açıyor beni.
Ver benim hediyemi.
Al hediyeni senin.
Ben kendim vermek istiyorum.
Seninki de kıyafet.
Ben de sana hediye aldım.
Valla benimki nerede abla?
Ben açayım mı?
Acaba ne çıkacak içinden?
Benim, benim Türkan ablamınki.
Babasınınki uğraştırıcı.
Ana!
Burada ablacığım.
Ana.
Bu mu?
Belki farklı olursa beğenir.
Hmm.
Ben bunu çok beğendim. Çok güzel.
Oyuncak isteyip duruyor. Çok güzeller.
Çok tatlı.
Abla bizimkinin uyumamış var labubuşun uyumamış hali.
Lila. Bu çocukların inşallah ne kadar güzel değil mi?
İstiyor bu zaten ha.
Labubu mu aldın?
Hmm, lavabo.
Ay.
Kaç, hemen kaç tane şeye katmışsınız?
Devam amca.
Bakalım hangi renk çıkacak Türkiye söyleyin.
O, o şimdiki o kartonun içindeydi.
Açamadım ki anne. Hanife ver Hanife.
Evet.
Aç bakalım. <laughs> Aç.
Ben ben açabiliyorum.
Bakalım hangi renk çıkacak.
O öyle değil.
Açılamayınca heyecan oluyor. İçine ne çıkacak bilmiyoruz zaten.
Amcam işte amca bir, bir ara küçükken bana bir hediye almış ya, belki yedi sekiz tane kutunun içine koymuş.
<laughs> Evet.
Açtı kutu, kutunun içinden kutu çıkmıyor, kutunun içinden. Ya. En son küçük böyle tahtadan böyle ahşaptan kumbara gibi bir şey böyle.
Her gün nasıl yapacağım biliyor musun? Şuradan böyle ortadan şey yapıyordum ya.
Aa. Babası.
Getir bakalım hangisi
Amcam
Bakayım.
çıkmış.
Ne?
Ha, bu mu
Bak
Bu ne Mehmet ablacığım?
ya?
var ya bir tane labubu var onun.
Hangisi çıktı?
Bu labubu değil ki. Neyse.
Labubu gibi.
Bu ne be?
Yani şey ne bileyim.
Anahtar, anahtar taksın anahtar.
O ama.
Çocuk ne yapıyor? Ağlıyor mu anlamadım.
Değil değil.
Vallahi ağlıyor mu?
Ha.
Bakabilir miyim?
Ses geliyor dediler ama.
Anneciğim. Bu da benim Semal teyze.
Bakayım şuna.
Babası almış ama.
<laughs> İçinden ne çıkacak bilmiyor.
Gözlerine bak amca.
Tamam
Ha? Bak bakayım ben anlamadım nasıl bir şey o.
O ne ki öyle, ben ilk defa görüyorum onu.
<laughs>
Ay hırka
Aa.
O kadar şey açtık içinden bu çıktı.
da almış bana. Kışlı.
Kışlık ona almış.
Hırka anne.
Bu ne?
Evet.
Hırka. Açalım
Güneş.
Bakayım.
mı? Gel bak.
Onu beğendiysen onu ben aldım.
Wow, çok güzelmiş.
<laughs>
<laughs>
Ama sen
Baba bu ne?
Güzel bir şey yani.
Baba açsana.
Bir şey yaparız bunu ha.
Labubu gibi ama onun şeyi değil gibi.
Değil.
Şey uyumamış hali.
O sürprizleri içine ne çıkacağını bilmiyordu.
Duymamış hali.
İçi bir sürü şey oluyordu da bu şansa ne
Anne.
Evet ama
çıkarsa.
Burada şey mi var?
nereden aldın ki?
Bu bitti bitti anne.
İşte biz ablamdan
Yumuşak ha.
Gel bakalım hırkana.
Yalnız başka bir koleksiyonunu
Bakayım.
Bitti.
almışsın. Onun koleksiyonundan almışsın.
Evet, çeşitli koleksiyonları var.
Evet.
Hepinize teşekkür ederim.
Bayıl.
Ben bir tane.
Bırak çantaya bakayım.
Yok yok içinde
Maşallah.
Bunu böyle böyle yapınca bak
Çantasına taksın.
Oyuncak oyuncak.
kulakları kalkıyor.
Bunu ver bak, bunu böyle yapıp sil sil ses
Maşallah.
Oyuncak oyuncak çok güzel.
yapıyor. Bak böyle bak.
Maşallah.
Türkiye söyleyeyim bak.
Çantana tak onu Türkiye söyle.
Türkiye söyleyeyim bak böyle takacaksın kulakları kalkıyor.
Maşallah.
Aa evet.
Çanta git git çanta getir çanta.
Evet.
Taksın ona.
Koş. Koş. Koş Türkiye son çanta getir.
Sıcaklık geldi ona.
İşte o oyuncak hatta beter ona takıldı.
Al amcacığım.
Elbise herkes almış, farklı olan dikkat çeker.
Evet.
Aynen böyle.
Yeter. Bakalım.
Ağlıyor mu anne?
Ağlıyorum bu anne.
Ben zannettim ne çıkacak içinden, neyse. Oyuncaktır, bozulmuyor, bir şey olmuyor. <laughs>